Kaydı başlattım abi.
Haberiniz olsun.
Artık düşeni attık. Bir daha at, almıyoruz oyuna.
Düşene harbi söverim.
Bir daha oyunu almıyoruz.
Aynen abi. <laughs> Mesela bunda da Sefa düşüyor.
Hayda.
Fena patlarım.
Yok.
Hayda.
Tabakları veriyorum abi. Gelip buradan alın.
Sefa.
Heh.
Mustafa bir yardım et hadi. Al abi çeşmeni meşmeni al.
Hadi Hüseyin.
Hüso onu almayacaktık sanki. Onu buraya mı koyacaktık?
Koyalım, sıkıntı yok.
Hı.
Sefa getirdi, ben de bozmayayım adamı dedim.
Ya bozma adamı tabii abi, ağlar şimdi.
Hayda.
Bir de video falan çekiyor şimdi artık.
Hayda.
Büyük adam oldu ya.
Abi. Hayda. Büyük adam falan. Onu da alsam mı içeri ya? Oraya.
Tezgah konuyor mu oraya, var mı? Varsa şöyle yaparız.
Go. K bas abi hızlı.
O zaman şununla şunu yer mi değiştireyim?
Aha, hızlı. Bekleme yapma.
Abi. Gün elliye gelmek istiyorum.
Gün elli yok kanka. Sonda bak kaç gün var? on gün herhalde.
Tamam abi ben istiyorum.
Ya aşırı zor ama.
Fazlası var.
Hüsolar şey Elrener bitiremedi.
Biz hiç bitiremedik.
Elrener de bitiremedi hiç.
Onlar kim ya?
Hayda abi sallama şu an yayındayız.
Yani biz bitiremediysek onlar kim?
Abi onlar kim ya? O gitsin karınca beslesin.
Çok pişmiş var bir tane.
Karınca beslesin o.
Bir dakika şu çok pişmişi bir ayarlayayım ben.
Hayda. Kanka hiç pişmemiş bu.
Biliyorum biliyorum. Çok pişmiş al Sefa arkadan.
Bu kadar oyalamayın müşterilerini.
Ne istiyor müşteri?
Yok.
Bakacağım birazdan. Sen her türden hazırda tut.
Az pişmiş.
Abi bence bu değil de One Armed Cook, Cook oynanır bence ya. Daha kaliteli. Hı?
Abi sen müşteriyi niye tutuyorsun? Niye suikast yapıyorsunuz o müşteriye?
Mavi olan Burak abi değil mi?
Aha.
Evet.
Evet.
<laughs> Hareketlerden belli.
Ne diyorsun abi?
Abi restoran.
Sizin için yavaşlatıyor işte işleri adam.
Hadi abi.
Evet. Ben patronum abi.
Ben anlamadım ki.
Çalış köle çalış.
<laughs>
Burak sadece bakıyor, biz iş yapıyoruz. Ben anlamadım bu işi.
Ben beyin takımıyım abi.
Hayda.
Bir tane orta, bir tane çok.
Ortaya al.
Hazırla.
Verme Hüso. Hüso verme bekle. Şef onu getir tabağa koy getir sen getir onu. Sefa. Şef servis edecek bunu.
Şefin, şefin özel tabağı.
Beyefendi şefiniz geldi.
Öyle bir film vardı biliyor musun?
Şefinize özel.
Buyurun. Tip vermezlerse bir daha almayın onları.
Abi bu bulaşıkçı Hasan abi bulaşıkları yıkamıyor bak. Bekliyor orada.
Yok abi, onun parasını keseceğim ben ya.
Kes abi ya. Maaştan kesinti şart.
Baştan keseceğim.
Hayda. Aç rafları, aç rafları. Tezgah geldi. Tezgah
Ocak geldi.
Tezgaha
direkt alıyoruz.
Yemek masası var.
gerek var mı?
Kanka çeşit çeşit et şey yapardınız.
Karşılaşma
Yemek
Yemek masası alalım.
masası var.
Ha, ona gerek yok karşı masasına.
Tamam, yemek masasını aldım.
Kanka yemek masası daha önemli ya. Tezgahtan.
Nereye koyalım? Al sen koy.
Koy abi onu.
Aç.
Tamam başlayabiliriz.
Tap böyleyiz. K'ya bas. Pişirin. Direkt açıyorum.
Aç.
Aç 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 aç.
Hazırlayın.
Oo, ikisi de çok pişmiş.
Çok pişmiş halde koyun direkt.
Diyoruz. Hadi çocuklar, hadi çocuklar.
İki çok pişmiş, iki çok pişmiş. Yapıştır.
Geliyor, geliyor.
Koy gö koy götürelim.
Az pişmiş.
İki tane az pişmiş.
Hemen geliyor.
Bize tabak da lazım.
Ne istiyor müşteri?
Bak bakalım.
Hemen bakıyorum.
Al hemen.
Yolla, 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 yolla.
İki az pişmiş şef.
Hemen geliyor.
Burası çok kirlendi. El atabiliyor musun?
Hemen atıyorum el. Az pişmiş. Şef, ne yapıyorsun ya? Ben yerim onu şef.
Şef az pişmiş şef.
Ben yerim onu.
Bir tane daha.
Şef köşeye koy. <laughs> Şef.
Hızlı yolla, hızlı yolla, hızlı yolla, hızlı yolla. Allah gidiyorduk ha.
Çöp kutusu doldu mu?
İpin ucundan döndük.
Şu çöpe atın.
Doldu doldu dışarıya at.
Aa, çöp kutusu dolmuş lan.
Çöpe atın.
Sen de o kadar çöp çıkartma.
Nereye atacağım bunu?
Dışarıda bak, gördün mü önde?
Ha, ta orada.
Açın.
Açın postaları abi.
Lavabo. Tezgah. Ya sakın alayım deme.
Hmm. Bulaşık rafı var.
Ocak. Kanka yemek masası yine. Alalım mı?
Yemek masası şu anlık gerekmiyor gibi. Tezgah alıyorum.
Tezgah bu bulaşık.
Tezgah şart.
Yerimiz yok ki zaten.
Sefa zorlanıyor çünkü tezgah olmadığı için. Neye koyacağını bilmiyordu. Tezgah daha geldi. Tabak alabiliriz. Tabak var mı?
Evet, tabakla o bulaşık rafı kanka.
Rafa gerek yok. Tabak da yokmuş ama. Neyse.
Kanka tabak olmadığı için onun hiçbir anlamı yok. Kirli bir şekilde bırakamıyoruz çünkü. Yedeğimiz yok. Yemek masası alalım o zaman ya.
Ama yemek masasına şu anlık gerek yok gibi yani.
Şuraya koyardık.
Ama al hadi.
Hayda.
Abi Skype kapanınca nereye geçeceğiz?
Hı.
Skype kapanmayacak oğlum.
Abi
<laughs>
<laughs>
Discord o zamana kadar Discord açılacak.
İnşallah açılır ya.
Discord'a geçeceğiz.
Hadi bakalım.
Bak şu an gayet iyi bence planımız.
Mayıs'ta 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 kapanıyordu galiba.
Evet evet daha var o.
Oğlum ciddi misiniz?
Evet ciddiyiz.
Evet.
Harbi mi?
Abi sen sen
Evet.
Evet.
uyan abi uyan.
Ben trollüyorsunuz sandım.
Vallahi abi kapanacak.
Rol yok abi.
Batıyorlarmış.
Yemeğini çık git hadi.
Ama bu sefer şey değil, devlet kapatmıyor yani. Direkt kapanıyor
Ben de
Microsoft kapatıyor.
kendi kendine.
Fazla pişmiş, fazla pişmiş.
iyi pişmiş ver.
Veriyorum.
Bu yedekte dursun.
Sen niye onu tabakladın?
Lazım olur.
Allah lazım olur. Orta pişmiş.
Çok pişmiş.
Gönder. Lan.
Çok pişmiş.
Çok pişmiş mi? Hemen.
Yapıştır.
Çok pişmiş.
Geldi.
Şu iki tane çok pişmiş daha şef.
Hemen geliyor.
Sabah hallediyorum ben. Bak şu orta pişmiş de mesela bir anda çok pişirip verebilirsin. Sıkıntı yok. Niye onu tabakladık ki? Neyse. Bir tane çok, bir tane çok.
Ver şef.
Alın alın.
Gönder.
Hadi çocuklar.
Al al.
Hadi çocuklar. Çöpü. Ya her şeyi ben yapıyorum.
Helal.
Harbi şef oldum servis yapıyorum.
Selman bizi mi izliyor şu an?
He.
Evet.
Arada izliyorum abi. Arada
Selman YouTube videosundan izleyeceksin.
abi niye videosunu izleyeyim ya?
Hayda.
Ben orijinalini görmek varken niye kesilmiş, kırpılmış halini izleyeyim ki?
Onu da izleyeceksin.
Bambu mu?
Aha.
Bambuya geç abi.
Enter abi, enter abi.
Bambu bende Sefa. Bambuyu ben halledeceğim.
Bu nasıl ki?
O ne işe yarıyor?
Abi su almam lazım. Sıçtık.
Bu bambu ne işe yarıyor harbiden?
Tabak geldi.
Tabak al. Tabak kesinlikle al bu tur.
Kanka fırın da gel. Gerek var mı
Buna
Ama ben ocak
fırına?
gerek yok.
açtım yanlış.
Araştırma masası açabiliyoruz.
Tabak mı açtın?
Tabaklar açabiliyoruz.
Tabak aç. Tabak şart ya. Sefa ocak açmış boş yere abi.
Hayır, daha fazla et.
Ya Allah aşkına. Kanka sen buradan çaprazlama alabiliyor musun Burak?
Bu ne işe yarıyor?
Tabaklar böyle dursun mu?
Koy tam tabağa koyuyorum.
Bu tencereler ne işe yarıyor?
Ona ben bambu yapacağım kanka.
Müşteri bambu mu istiyor?
Kanka ya da şöyle yapalım.
Hı hı. Sor şunu alayım.
Bak şimdi.
Oradan alayım ben. Heh. Tamam. Tamam mis gibi oldu.
Böyle olsun.
Okey.
Şu tabağın sekizin yerini değiştireceğim. Bunu böyle al.
Ama yok. Tabağı o zaman şöyle koymak mı daha mantıklı?
O zaman tabağı şu tarafa koy. Şu üçüncüye koy.
Evet ben de onu dedim ama.
Şöyle alırız çaprazlama.
Hı hı.
Şu ikisi bize servis yapacağım.
Ya parayla ne alacağız?
Diğer ikisi yedek.
Şu araştırma masasını alıyorum artık. Saklayalım.
Onu al. Onu al sakla. Kanka tezgah alabiliyoruz şu an istiyorsanız eğer ama gerek var mı bu kadar?
Yok yok gerek yok.
Fırının yanına.
Sefa bu kadarını saklayamaz. Depolayamaz.
Bambuyu ne yapacaktık? Tariflere bakıyorum ben E S C'den.
Kanka garnitürlere bambu ekler diyor.
Bambu filizlerini bir tencereye koy. Su ekleyip haşla. Tamam.
Suyumuz nerede?
Suyu ben alttan lavabodan alacağım.
Suyu.
Başlat abi, K bas. Bambuyu ben yapacağım.
K'ya bas.
Sefa sen et yap.
Kanka bir dakika.
Tamam.
Kanka şunu alıp tek yerden bana hizmet verip suya da şu çaprazdan erişebilirsiniz aslında.
Hı.
Ya da suyu şöyle koyarım. Siz şu çapı.
Yo yo boş ver. Ben, ben bir kere yapacağım bambuyu. Ya bambuyu ben yapacağım.
Tamam.
Başlat abi.
Hadi abi K'ya bas.
Ya da şöyle bir şey söyleyeyim Burak. Şu tezgah tamam.
Abi hadi.
Bas.
Çok konuşuyor ya.
Çözüm arıyorum size ya. Bir kişi geldi.
Açma hemen hemen açma. Bambu isterse sıçarız.
Bekliyorum. O kadar uzun sürüyor mu?
Ocak işe yaradı Sefa.
Oy.
Mantıklıymış.
Abi ben sana rahat olsana ya.
Aç abi.
Aç aç.
Açtım. İyi tamam.
Bambu isterlerse bana söyle.
Tamam.
Bir tezgaha daha ihtiyacımız var yalnız.
Evet var.
Onu fark ettim. Bu bambuyu oraya koyarız.
Orta. Orta.
Geliyor. Al bakalım çocuk adam.
Sefa şu eti çek bakayım oradan. Ha.
Al sen oraya koy. Müşteri ne istiyor?
Bakacağım hemen.
Hizmet.
Tabağımız bol var artık. O açıdan iyi.
Alın hemen, alın hemen. Hazır. Bekletmeyin. Yanlışlıkla tabakladım.
Sefa bambu hazır. Bambu istersek o bambuya o basacaksın, tamam. Basma şu an basma.
Abi gerçek hayatta bambu yiyorlar mı insanlar?
Geliyor abiciğim.
Tabii.
Niye ki?
Yeniyor tabii ki. Kuşkonmaz gibi bir şey.
Niye sen yemiyor musun?
Bir panda yiyor diye biliyorum ben. <laughs>
Hayda.
Ya abi adamın gönlü fakir ya.
Ne demek?
İnsanlar da bir pandadır.
Ne demek abi? Felsefi düşünüyorsun, yapma.
Aha bambu. Geldi bambu.
Bambu istedi. Ver, oy bambunun tabağı çok iyi. Aa buna değil.
Buyurun.
Bu tabak değil.
Niye bu tabakta verdin?
Onu da koy, onu da koy.
Aga soktunuz anasını.
Başka tabak mı var?
O tabağa koymayacaktım zaten.
Var abi, diğer tabakta geliyor otomatik. Ver onu bana abi.
Abi oraya tabak koyma, al şu tabağı.
Götür. Git götür Sefa, götür.
Ya arkadaşım.
Orta pişmiş nerede?
Et de istiyor, et de istiyor.
Şey iyi, iyi pişmiş.
Aa! Bir dakika ben götüreceğim hemen. Sal bana. Sal beni.
İyi pişmiş.
Yetiştireceğim.
İki tane orta. İki tane orta.
Bambuyu bir daha kimse karışmasın abi.
Tamam.
Bambuyu bana bırak.
Kanka iki tane orta.
Geliyor. Al ortaları, al ortaları. Tamam. Bugün de al.
Bu arada e, şunu kullandığım zaman etrafında kir varsa temizleniyor bu arada. Masaların arasına koymak mantıklı. Etrafı su saçıyor ya, o yüzdenmiş.
Çöpü de attık.
Çok az para kazandırıyor biftek ya.
Abi bambu çok az veriyor.
Evet.
Kanka biz seksenlere falan çıkıyorduk. Bambu da çok yoruyor ama çok az vermiş.
Olsun.
Yemek masası, araştırma. Araştırma masası açacaktık.
Tamam.
Zemin cilalayıcı ne işe yarıyor?
Başka bir şey var mı? O yeri temizliyor da kanka, gerek yok gibi ya.
Ya
Bence var aslında, biliyor musun?
Araştırma masasını alıyorum. Aldım.
Bence zemin cilalayıcıya gerek var.
kanka o zaman şununla şunu, bununla bunu yer değiştirdim. Burada yıkandıkça şu masanın çevresini temizler.
Abi şu anlık gerek yok bence.
Yok gerek yok ya.
Lavabo alayım mı?
Lavaboya da gerek yok bence.
Lavaboyu yükseltmeye koyayım yani.
Yükseltmeyi koy.
Bunu lavaboya koyup, lavaboya koyup araştırdığınız zaman bulaşık makinesine dönüşüyor Sefa.
Kanka lavabo almamız lazım aslında ya. Bambu suyu için.
Dört tane tabağı aynı anda koyuyorsun, bir çalıştırıyorsun.
Hmm.
Dört tabağı aynı anda yıkıyor. Çok iyi.
Çok iyi.
Başlayalım abi. Kabas.
Başlayalım.
Bastım.
Bunda ince dilimlenmiş et yok. Niye Burak?
Kanka onu araştırmayı unutmayın. Bu gel işte bunu şey gibi düşün.
O gelmedi.
O buraya gelmedi.
Dead, bu oyunu şey gibi düşün. Dead Cells gibi işte ne bileyim. Hani
Rastgele.
Sefa sondaki şeye bir şey koyma. Orası
Tamam.
her her roundda aynı şeyler gelecek diye bir şey yok.
benim tezgah.
Bak adam bambu da istiyor.
Bambu istedi. Ben götüreceğim bambuyu. Bekle.
Tamam.
Yusuf bekle.
Tamam.
İkiniz götürün onu.
Ben ben bunu aldım. Gel.
Geliyorum hemen.
Götür götür götür.
Gel abi.
Bir tane
Çok pişmiş şef.
Hı.
Geliyor.
ver.
Al. Al al al.
Kahretsin tabaktaymış zaten.
Bambu. Alacağım bambuyu. Bekle. Bambuyu alacağım. Bekle. Bağırma. Onu yapma.
Aa,
Onu yapma işte.
benim hatam. Benim hatam.
Ya kaybettik ya. Çık çık çık.
Getir, getir, getir. Yetiştik. Yetiştik.
Çıkın önümden.
Hayatımı kurtardım. Bir tane çok, bir tane orta.
Yusuf ağır söverdim sana.
Bir tane çok, bir tane orta.
Geliyor.
Kanka lavabo yetişmiyor.
Lavabo dedim işte o yüzden lazım. Oyun zorlaşmaya başladı abi.
Alın onları. Evet bayağı fokuslandım ben de.
Odak odak.
Sarıyor ama oyun değil mi?
Onları temizliyorum hemen almayacağım. Sen de bulaşıkları yıka.
Gün bitti zaten. Daha biri gelmez.
Müşterilere bakın abi.
Ne istiyor?
Bambu alıyorum ben. Bambuyu bana bırak.
Tamam. Bu hazır. Bekliyorum sadece. Acelem yok. Çok pişmiş gönder.
Bir de hazır aslında. Geri çok pişmiş hazır değil şu an. Aa bambu bitti. Bambu isterlerse sıçarız. Sefa bambu yap. Ben yapacağım.
Bambu mu?
Bekle. Çok pişmişi getiriyorum. Aa, onu ben yapacağım.
Şimdi o zaman siparişleri açma bilerek.
Bırak onu. Servisleri açmayın.
Siparişleri açma.
Sefa et hazırlasan.
Kanka öyle değil.
Sefa sen et hazırla.
Su doldur.
Bana bırak.
Niye olmadı o bambu?
Su koymadık. Bekle.
Ha su koymadım.
Çok hızlı bir şekilde şu bambuyu yapma. Sefa oradan çık. Yusuf çık.
Hallettim. Hallettim.
Tamam.
Abi bulaşıklı suyla müşteriye şey mi yapılır ya?
Ee... <laughs> Hüso e, aç dediğimde aç.
<laughs> Kanka neyi?
Et hazırla sen Sefa bol bol.
Ha,
Hazırlayamıyorum elimde şu an. Koyarsam sen koyamayacaksın.
tezgah
Aç abi onu. Üsttekini aç.
Aç birisini aç Hüseyin.
Aç Hüso.
açıyorum.
Aç Hüso.
Hüseyin.
Ha şey siparişi açtım.
Bambulu var.
Bambu çok çok.
İki tane çok lazım şef.
Gönder.
Geliyor bir tanesi.
Gönder çokları. Tamam. Bas.
Al onu. Hadi hadi hadi.
Bir tane al bir tane orta.
Biraz zorladı bizi.
Yok yok iyiydik. Sadece lavabo biraz darladı bizi.
Az geldi.
Bambu bir tane daha mı hazırlasak ya hep? Tezgah lazım o zaman bize.
Kanka,
Abi bu ne? Bataklık olmuş burası.
kanka sen bu lavaboyu içeriye al. Ben bulaşık makinesini şuraya alıyorum. Bambuya full buradan suyu ver. Bak iyi para kazandık.
Zorluyor ama zorladı.
Zorladı ama bu ev. Zorladı.
Aha. Kanka resmi diye. Biz bundan resimde ilerliyorduk hep.
Aha.
Etraf daha az kirleniyor çünkü.
Tamam.
Dekorasyon yapalım abi. Uy, zemine bak.
Kanka çok çirkin oldu bu arada.
Bence hoş oldu abi ya. Ya bu ne su?
Kanka sefaya uygun olsun dedim biraz ortam. Bu arada bu
Restoran maskotu ne işe yarıyor?
Kanka şimdi onu üç levele getirince bir şeyler oluyor.
kanka bana bir kanka onu
<gasps> Ben bu lavaboyu yükseltmeyi unutmuşum.
ya onu okudum dedim oyunun içinde.
Tamam ama alıyorum. Bunu mecbur alıyorum. Mecburuz yani.
Bir yerdekileri alsanıza bu. Nasıl alınıyor?
Tamam çalıştır böyle yapalım. Bu arada dekorasyon anlamında hiçbir şey almamıza gerek yok bence ya.
Almayalım mı diyorsun?
Hani sadece mesela bak şu dingin tablo gibi şeyler varsa
Bu elimdeki şeyi nasıl bırakacağım satın almadan?
Ne dedin Furkan?
yere koy normal. Bir kere yere koy.
Ne yap?
Basılı tuttuğunda satın alıyor.
Hangi tuşta?
P. Basılı tutarsan satın alıyor. Basılı tutma. Bas, bas bırak sadece. Kanka bunu al, alayım altmış lira ama.
Neyi?
Sabrı ve düşünmeyi iki katına arttırıyor.
Bunu al.
Ama şey lavabo, ha, lavabo almışsın tamam.
Aldım.
Bu kutu ne işe yarıyor?
Geçenki vardı ya sen çok iyi demiştin. Bak bu.
Dingin tablo.
Bakayım o kutu ne?
O zemin kanka. O bas.
Ha,
Alıp o bas zemin olsun.
kanka bu arada bir şey diyeyim mi? Şu çok çirkin ya siyah.
Oğlum siyah iyiydi ya.
Şuraya koy bari.
Hayda.
Ama çok çirkin duruyordu.
Abi biz resmi bir restoranız artık.
K'ya basın. K'ya basın.
K K K.
Defo
Sefa. Abi Sefa da mı düştü?
Düşmedim, düşmedim. Let's go, let's go.
yayınına bakıyordur. Videosuna bakıyordur.
Hadi abi bu eli de geçelim.
Haşlayın bambuyu bekliyorum. Kanka iki tane bambu hazırda tut sen haşlanmış bırak.
<clears throat> Tezgah yok ama.
Ha,
Evet bizim tezgahımız yok.
iki tane az.
Şef iki
Bir tanesini al.
Birini aldım.
tane az.
Birini aldım.
Diğeri de geliyor.
Diğerini de gönder. Gönder.
Geliyor. Al hemen oradan.
Al.
Sağ ol şef.
Gel gel aldım. Aldım aldım gel.
Şef bambuyu ben getireceğim.
Bambu. Bir tane çok pişmiş.
Da Sefa
Bir
Çok pişmiş
artık
tane çok bir
hazırlan.
bambuyu, bambuyu sen de yapabilirsin ya.
tane az.
Oraya masaya koyacağım. Alıp masaya koyarsın bana.
Tamam.
Buraya bambuyu vermiyorum hemen. Bambuyu şuraya koydum şu anda.
Tamam.
Tamam. Ben onların hepsini koyarım.
Az pişmiş var mı? Tamam.
Gel.
Tamam. Ha, şuraya.
Bir tane az. Bir tane az.
Hızlı. Az pişmiş hızlı. Hızlı verin onu.
Geliyor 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 geliyor.
Kanka o niye öyle oldu kendi kendine ya?
Az pişmiş hızlı.
Dışarıda kaldı müşteriler.
Lavabo lavabo. Bir tane çok pişmiş lazım şef, görüyorsun.
Geliyor.
Bir tane daha çok pişmiş lazım şef.
Bir tane çok.
Hazır.
İki az.
İki tane az.
Şef.
Hazır.
Aldım birini.
Yusuf alttakileri al sen. Alttakileri alalım.
Şunu temizleyeyim.
Burası çok bataklık oldu ya.
Şef.
Bir tane çok, bir tane orta.
Hiçbir orta.
Geliyor geliyor geliyor.
Ortayı gönder bana.
Hazır hazır.
Ortayı gönder.
Hazır.
Gördün şef.
Tamam.
Hazırlanıyor.
Şef tabağı al. Dayı dayı tabağı.
Aldım.
Hazır. Bu yerleri ne yapacağız ya? Çok yavaşlatıyor.
Şef şu an iyiyiz ya. Yerler daha kötü olacak ileride. Şu an iyi günler.
Vallahi çok zorlanıyor.
İşte o yerleri silecek bir şey bulmak lazım.
Bu zemin cilalayıcı lazım bize.
Çok iyiyiz. Çok iyiyiz. İki yıldızı aldık hadi. yetmiş yedi lira.
Hadi yıldızlı Michelin restoranı olacağız.
Kalın dilimli biftek.
Bu yavaş pişiyordur kesin.
Aynı yavaş pişiyormuş evet.
Bak
Tek sıkıntısı o.
yapalım. Ne olacak ki?
Ya tamam yapalım da tezgah var mı? Bir sürü tezgah almamız lazım.
Evet.
Hallederiz hallederiz. Sadelikten iyidir. Sadelikten hiç para kazanamayız.
Şimdi tezgah alıyorum.
Lavabo geldi.
Yapıştır tezgah direkt al.
Lavabo da al.
Yemek masası.
Yemek masası alma. Lavaboyu alıyorum.
Rezervasyon masası.
Eti nereye koyacağım?
Kanka rezervasyon masamız geldi.
Hah, aç onu.
Üc- ücretsiz.
Getir onu kanka buraya. Tezgahın birini şuraya koyuyorum. Bu tezgaha ben sadece şey koyacağım.
Kanka bu lavaboyu niye aldınız?
Bambuyu burada yaparız. Şu araştırma masasını şuradan çekiyorum artık mutfaktan.
Sen onu çek.
Yer açılsın.
Bambuyu oraya aldım.
Bambuyu full... Bir dakika onu da alayım kanka. Ha, ne yaptın Sefa az önce?
Bug'a girdim.
Yemek masası alayım mı?
Kanka şöyle bir sıkıntımız var. Yeni bir masa koyacak bir yerimiz yok.
Hiç yok değil mi? <clears throat>
Hmm. Bizim bir şekilde şu tabakları falan, lavaboları, tabakları içeride çözmemiz lazım. O
Evet, ileride demek ki öyle bir şey gerekiyor da.
iki kişinin içeride kalıp bir kişinin sadece buradan getir götür yapması lazım. Bir kişi içeride yıkayacak, temiz tabağı verecek. Diğeri tabakları verecek falan.
Kanka ama onları çeksek de bir yer yok ki onları çeksek bile.
Evet.
Baksana bir orada hiç yer yok oğlum.
Sıkıntı.
Ya en azından bir masa daha kon. İki masa.
Bence böyle max böyle ilerleyeceğiz kanka. Bak şu masayı şöyle yapalım.
Şuraya da bir masa zorlayabiliriz. Bak onu düzgün koyarsan.
Şöyle yapsam.
Şöyle koy. Bak şu aşağıya şuraya bir masa daha girer.
Bir dakika. Oraya bir şey daha sıkıştırabiliriz.
İyi mi böyle?
Şu anlık almayalım ya bence. Ne diyorsunuz, alalım mı? Alırsak sığar ama.
Yok zaten. Yok zaten masa yok.
Var.
Ha, var mı?
Var var.
Varsa alalım ya, şuraya koyalım. Niye olmasın?
Alıyorum hadi ya.
Videoyu burada bitireyim. İkinci bölüme geçerim sonra.
Hayda. Niye abi?
İlk gün böyle olsun.
Abi daha biraz ilerleyelim.
İlerleyelim mi diyorsun?
Biraz daha. Vakti var da.
Hadi bak. Yarım saat olacak çünkü.
Sefa, Hüsnü bu tek kişilik masa oldu.
Aynen.
Tamam.
Birlikte gelenler oluyor.
Abi lavabonun birini buraya koyma.
Başlat.
Lavabolar şöyle olsun.
Nereye koyalım?
Hadi çocuklar. Çocuklar.
Kanka dur. Dur dur dur. Kahvasını. O zaman birini şu tarafa alalım.
Ha, tamam.
Tabak burada dursun.
Çok mantıklı oldu.
Bu, burada yıkadığımızda buradaki pislikleri, burada yıkadığımızda buradaki pislikleri alsın.
Tamam. Başla abi.
K'ya basın.
K'ya bas.
Sonra buraya bir tane daha ocak lazım Burak.
Ocak evet lazım olabilir.
Çok güzel oldu bak buram.
Bak senin tezgahın var Burak. Oraya koymayalım.
Pardon abi.
Bakıyorum hemen.
Yanlış yaptım.
Oha büyük et bayağı uzun sürüyor. T-bone mu lan o?
Kanka bir tane T-bone. İyi pişmiş gönder T-bone'u.
Alacağım ben. T-bone bende Sefa.
Tamam.
Oğlum bu bayağı uzun sürüyor. Bizim ocakların birini yükseltmemiz lazım.
Evet.
Kanka az pişmiş T-bone, orta pişmiş et.
Kanka bir şey diyeyim. Ben şurada T-bone pişireyim Sefa. Burası boş şu an.
Tamam.
Onu sen az pişmiş yap Sefa.
Böyle yapalım.